Bugün bir tane Five Nights at Freddy's'in Fun Game oynuyoruz. İsmini tam olarak bilmiyorum ama yine de başladık. Bu oyunu birkaç kişi de gördüm. Oynuyorlardı. Ben de açıkçası çok merak ettim oyunu. Galiba biz kontrol ediyoruz aynen. Evet. Heh. Yapımcıları galiba. Evet. Teşekkür ediyorlar. Eyvallah. Şu anlık güzel gözüküyor oyun. <clears throat> Benim bildiğim kadarıyla e, F NAF ikinin gelişmiş versiyonu. Selamünaleyküm. Freddy abi nasıl? Bu şeye benzemiyor mu ya? Ee, F NAF Plus'a benziyor. Aynen. F NAF Plus karakterine çok benzetmişler. Ve güzel durmuş. Ya. Ne oluyor lan? Aa, ne güzel. Fredler. Ya aslında bence F NAF oyunlarına da yenilik gelmesi lazım ya. Böyle bir güzel değişilmesi lazım gibi. Buraları ben sizin için çevireceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin yani ne yazıyor diye. Ne oluyor lan? Evet, başladık galiba. Bu neymiş? Neyse. Play diyerek başlayalım o zaman. Oo, gece seçebiliyoruz. Bu güzel özellikmiş. Biz gece birden başlayalım en iyisi. Hadi bakalım.
Oo. Bir dakika, ben sesi az kısıp geliyorum hemen arkadaşlar. Tamamdır, geldim. Mekan güzel. İnşallah canlı değillerdir şu an ya. Öyle umuyorum. Toy Chica, Toy Freddy, Toy Bonnie. Tamamdır. Fenerimiz var mı acaba? Basalım. Yok. Balon Boy nasılsın dostum? Hi. Neyse. Hemen girmek istemiyorum ya. Oo, koridora bak. O zaman girelim. Burası değildir inşallah bizim mekan. Şuna bakalım. Korktum lan. Oğlum şu an bir şey gelirse ben altıma sıçarım ya. Ben nereye gidiyorum? Aa, telefon çalıyor. Koşabiliyor muyuz? Çok az belli ediyor. Ananı korktum senden. Açmayacağım. Bir şuraya bakacağım. Çıkamıyoruz. Okey. Açalım. Oo, atari salonu. Aha, mekanımıza da gelmiş bulunmaktayız. Ha. Girelim. Galiba şu an oyun başlıyor.
Uh, hello, hello. Hey, Jeremy. Welcome to your first night on the job. Came in through the front door, right? Sorry, I forgot to tell you that we kept the back door unlocked for you.
Bakalım buralarda.
You can go through there tomorrow night. It's closer to the office and will probably be safer.
Aa.
Anyways, I thought I'd give you a call to fill you in on some stuff you should know about your job. The last guy who was in your position had some complaints. He's made a uh, big deal out of it, and some rumors have been spreading.
Ee, Withered Bonnie.
But uh, I'm here to tell you what's actually important to you right now.
Withered Chica burada olması lazım. Withered Bonnie, Foxy.
You know, I was surprised that anyone even took the job opening, but I'm happy you did.
Burada ne varmış? Salı.
Otherwise, I'd have to sit at that desk all night instead.
Pil sıkıntımız yok galiba. Oo, endoskop.
<laughs> um, <clears throat> so, yes, the animatronic characters do move around at night.
Sarı neymiş?
We're currently trying to reach out to the team who made them.
Ha.
They, uh, never mentioned anything about a night mode, so we're pretty sure it's an error on their end right now.
Şunu kapatabiliyor muyuz ya?
The last guy was telling us that they were, uh, weirdly aggressive and, um, tried to get into his office.
Maskemiz. Ya keşke F NAF.
They don't do this in the day, so we think it could be a problem with the security systems that the engineering team set them up with.
Şu konuşmayı bitirsin de ben öyle konuşayım.
Maybe it's something most of the bots who were wandering into his office. But, uh, it doesn't work on that, uh, puppet thing by the prize corner.
Aha.
It was brought over from before the remodel, and it, uh, came with a music box.
Ne oluyor?
It seems to stay in the big present box when it's playing, so for now, we set up a way you can wind it up remotely through your camera feed.
Oo, Mangle Reis.
I worked here before the remodel, and I never really liked that thing.
Bonnie?
It was always thinking.
Bonnie?
Uh, right, Freddy. Freddy seems to be weirdly sensitive to light. We think it's because of all the flash photography from opening week, but, uh, he's been running into the breaker boxes that are in the staff-only areas and, uh, accidentally switching the lights off.
Heh. Biz nereden gelmiştik? Biz şöyle gitmiştik galiba.
If you hear him laughing, you might want to check any cameras that have a flashing green breaker box. You could try flashing your camera flashlight on and off, and maybe the bright blinking light will confuse him enough to walk away.
Neyse. Biz şunu dönüştürelim de. Şurada Puppet büyük ihtimalle.
But if he does mess with the breakers, we set up a way for you to switch them back on using your camera monitor, so you shouldn't worry too much about the lights going out.
Şurası çok korkunç gözüküyor ya.
Okay, that should be all you need to know for now.
Ama güzel, atmosfer hoşuma gitti.
You can write this stuff down in the logbook we gave you.
Ben şunu kapatamıyor muyum ya?
Use it to doodle or journal or whatever. It's a little company gift. I'll check in again with you tomorrow, but, uh, see you on the flip side.
Heh. Oh be, sonunda. Monga'ya bak sen ya. Aha. Selamünaleyküm. Normalde F NAF iki seven birisi değilim aslında. Çok zor. Yani zor olması nedeni bence çok animatroniğin olmasıdır bana göre. Çok zor ya. Hele Foxy ve Puppet çok zor diyor. Bu benim kişisel düşüncem. Sizinkini bilmem de. Nereye gidiyorsun reis? Ha. Vent'e gireceğim büyük ihtimalle sen. Ya olay galiba direkt F NAF iki mantığı diye düşünüyorum. Bakınca. Bu arada, e, yeni kanalımız. Yani ilk defa açtım. Bu piyasada yeni yani. Bir abone olup da like atarsanız çok sevinirim. Bu kadar yani, başka bir şey istemiyorum. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazıp veya beğeni gösterip beğeni atarak, e, gösterebilirsiniz. Kim gülüyor lan? Ha. Selamünaleyküm. Selam.
İyi ya, ses veriyorlar gelince. O hoşuma gitti. Saat şu an kaç? üç. Güzel. Zaten ilk gece. Şu geldi. Chica. Göze bak. Ne oluyor lan? Bu şeye benziyor lan. Mommy Long Legs'e. Gittin mi? Bu ne kanka? Ha. Sıkıntı var mı? Yok. Okey. Tamam ya, mantığı kolay. Sadece bunu kim kapattı? Işığının onu bilmiyorum. Arkadaşımız geliyor galiba. Yo. Gelen giden yok. E Toy Freddy nerede? Ha. Selamünaleyküm. Gitti yine. O ne? Oğlum ışık şeymiş ya. Kıvılcım mı o ne ha? Korkuttu beni ya. Işığa bana bakıyorsan. Bak şu. Ha. Bu ne? Kıvılcım diyeceğim. Kıvılcım ne ala? Bu ne oldu? Böyle bakmak çok korktum. Vallahi korktum. Bunu kim yapıyorsa onun var ya. Gelen giden yok. Ya ben de bir de gece saatlerde oynuyorum arkadaşlar. Harbiden gece oynamak var ya, çok korkunç ya. Şu anlık gelen giden yok. Tamam. Vent sesini alıyor muyuz acaba? Güldü. Geliyor büyük ihtimalle. Bonnie. Yok. Ha. Oğlum bu ne? Tight mi giydiniz? O ne amına? Gel kanka sen. Hiç uğraşmayalım. Şu puppet'la da uğraşmak istemiyorum açıkçası. Lütfen Chica.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok. <sighs> Niye streslendim ya? İlk gece bir de. Aklım götüme girdi. Oh. Yes. İlk gecemiz bitti. Çok klasik yani. Ne oluyor? E ben kimim? Aa, Bonnie. Şey galiba klasik Bonnie. Yo, klasik Bonnie değil. Unwithered mi bunlar? Aa evet. Unwithered'ler bunlar. Çok güzeldi ya. Ne haber? Sen niye bakıyorsun? Ne bakıyorsunuz ya? Aa, ışık gitti. Aa, puppet. Sahne jumpscare atarsanız var ya. Tamam. Loading. Gel. Heh. Yine mesaimiz başladı büyük ihtimalle. Dolaşalım mı ya? Yok ya, direkt başlayalım biz. Biraz hazırlamam lazım kendimi. Mini game var. Oynayalım mı? Ee patlat. Ha. Buradan gidelim. Normal F N A F mini game'inde böyle bir oyun yok diye biliyorum. Bu galiba fana özel yapılmış. Acaba hikayesi nasıl bir şey merak ettim ben.
Lan. Heh. Bedo ayağını. Aha. Bir şey geçti. Şey sesi var ya. Bak ya. Acaba on, şu an başlayacağım geceyle bir alakası var mı? Yani bağlantısı var mı? Ha, şurada bir parazit var galiba. X diyor. Gidelim bakalım. Başlayalım mı ya? Hadi başlayalım. <sighs> Biraz kendimi hazırlamam lazım açıkçası. Biraz bekleyeceğim. Evet arkadaşlar.
Hello, hello. Hey, glad you're back. Wasn't too bad last night, right? Um, you've probably noticed the old models in the parts and service room by now, right? We've been having some trouble with them too recently. From what I remember, they wanted to originally retrofit the old models with the new tech. In the end, they decided to just start over. They were too big and ugly and that smell. But, uh, they seem to have been acting up recently, too.
Bu geceyi de bitirelim de.
The masks would work on most of them, but the last guy was having trouble getting Foxy to leave him alone.
İnşallah yani. <laughs> Normalde
We found that he seems to be sensitive to light in a similar way to our new Freddy. So for now, if he appears at the end of your hallway, just flicker your light on and off until he leaves. I don't know if you ever had a chance to come here before the remodel, but uh, I love those old characters. Foxy was always my favorite. He would tell you tales of his days out at sea, and there was a small pirate-themed play structure that looped around him. The kids loved him. I know a lot of people found them ugly, but I don't think they were terrible. When you see them moving, talking, and singing, the illusion really comes together, and it feels like a real cartoon character is standing right in front of you.
onun Oo, Foxy'ye bak be. Gömlek giydirmişler.
The new bots are all right.
<laughs> Gidecek mi?
I feel like they're trying a bit too hard to be kid-friendly, you know? They tried to do the whole play space surrounding Foxy again, but having him right by the ball pit uh, ended up being a bit of a hazard.
Aha gidiyor.
The arms and legs of the new models pop on and off really easily. I think it's a safety precaution.
Ya inşallah şey merak ediyorum.
If a character swung their arm too fast towards a child, uh, it would be better if the animatronic broke instead of the child, you know.
Bu sesten dolayı benim sesim çok kısık gelmiyordur ya.
But when you have a bunch of kids grabbing and pulling on him, he falls apart pretty fast. None of us here at the location are trained properly, uh, shoves it back on. We've been calling it the Mangle because it just looks like a monstrous mess of parts now. <laughs> We restricted the rooms to private parties only for now, though. It only took a week for him to get that messed up. We can't deal with much more.
üç saniye kuralı buna da var mı acaba? bir, iki, üç.
But besides that, the whole Kids Cove area just feels kinda lame. There really isn't any pirate stuff in there anymore. It's just bright colors. I wish they would just bring back the guy who made the original crew for the new ones. Back when he was involved in running the place, I had a chance to talk with him a few times, and he always seemed really passionate about everything he did. But, uh, I think in the end, it was his decision to leave. I think something happened to his daughter, but I, uh, never really looked into it. After that, his business partner, uh, filled in his place, and things never really felt the same. But we have new ownership now. I feel like this is a rough start, but I'm, uh, excited to see where we are heading. Okay, I'll let you get to it. Have a good night.
Sana da iyi akşamlar. Aa, gece ikideyiz. Aa, selamünaleyküm Foxy Reis. Reis bir gidebilir misin ya? İşimiz var. Gelenler var, misafirler. Anlarsın ya. Ha. Çok teşekkür ederim sana. Refleksim çok kötü. Onanız. O ne oğlum? Ha, Mangle. Ya ben bu geceyi geçeyim. Yeter benim için ya. Hayır. <laughs> Bakmadım.
There was a small pirate-themed play structure that looped around him. The kids loved him. I know a lot of people found them ugly, but I don't think they were terrible. When you see them moving, talking, and singing, the illusion really comes together, and it feels like a real cartoon character is standing right in front of you.
Hoş geldin Foxy. Hadi gidebilir miyiz? Selektörüm atayım sana.
The new bots are a bit too hard to be kid-friendly, you know?
Oğlum. O Mangle neydi öyle ya?
They tried to do the whole play space surrounding Foxy again, but having him right by the ball pit, uh, ended up being a bit of...
Ama keşke görebilseydim onu ya. O çok üzücü oldu.
It only took a week for him to get that messed up.
Görüşürüz Foxy.
We can't deal with much more. But besides that, the whole Kids Cove area just feels kinda lame.
No. Saat iki. Çok iyi.
There really isn't any pirate stuff in there anymore. It's just bright colors.
Ve hala toylar ortada yok.
I wish they would just bring back the guy who made the original crew for the new ones.
Çok iyi.
Back when he was involved in running the place, I had a chance to talk with him a few times, and he always seemed really passionate about everything he did.
Dedim ve Chica geldi. Ha.
But, uh, I think in the end, it was his decision to leave. I think something happened to his daughter, but I, uh, never really looked into it. After that, his business partner, uh, filled in his place, and things never really felt the same.
E Bonnie nerede? Ha, o da eksik olmaz.
But we have new ownership now. I feel like this is a rough start, but I'm, uh, excited to see where we are headed.
Mangle yine gelecek mi acaba? Çok merak ediyorum var ya.
Okay, I'll let you get to it.
Şu an
Have a good night.
Good night, good night. Ee, heh, geç. Bonnie sonradan gelsin ama olur mu Chica? Ben Mangle tekrardan çok merak ettim ya. Mangle gelsin. Aha, bizim reis geldi. Reis ya. Yürüyemiyor. Tamam. Süper. Ben şunu yapayım. Son Chica mı geliyor? Gelsin baba. Hak ettiysek eyvallah. Saat üç. Çok güzel. Bu arada oyun hoşuma gitti. <laughs> Ama <laughs> benim içimde bir her zaman göt korkusu oluyor. Bilmiyorum. Hep tiksinme var. Tiksinme derken şey ya. İç üşüme gibi bir şey. Hep geriliyorum oyunda. Aha geldi. Reis geldi ya. Hoş geldin. Hoş geldin. O da geliyor. Gel. Gel. Tamam. Gel Bonnie. Bonnie lütfen hızlı gel. Hızlı gel. Hızlı. Çok teşekkür ederim. Oğlum. Selam. Arkandakini kovabilir miyim? Teşekkür ederim. Aa! Aa! Ne oldu lan? Ah! Ne oluyor lan? Oğlum bu ne? Ne oluyor? Abi Mangle'ın olayı ne? Chica merhaba.
Oh. Ne oluyor lan? Selamünaleyküm. Ben insan değilim. Fox git lütfen git. Yan yok, bu yok. Çarkı felek yapamıyoruz. Işık sikildi. Hı. Hızlı! Hızlı! Görmüyorum ki. Çıktı mı? Tamam, hallediyorum. Buyurun dostlar, buyurun. Şu an götümden öyle bir ter atıyor ki. Geliyor mu? Şu an Chica gelecek, onu biliyorum. Ha, Foxy Reis. Hızlı. Hızlı. Eyvallah. Anlayış. İkisi de geldi. İlk önce hanginiz geliyor? İlk önce hanginizle konuşayım? Patron hanginiz? Bu da geldi. Tamam. Bitirdik. Combo yedik sonda ama olsun, bitirdik. O hoşuma gitti. Wake up. Wake up mı? Wake up. Oğlum dört koldan taciz mi yiyoruz? Selamünaleyküm. Çıkayım mısın ya? O sesler ne öyle? O ne demek? Hacı benden ne istiyorsun? Sen mi çıkartıyorsun? Şu BONNIE çok hoşuma gitti ya.
Yine perde kapandı. E. Gece üçteyiz sanırım. Bakalım. Yeni mini game'imiz var mı? Yok sanırsam. Aynen. Arkadaşlar bugün bu kadarlık yeter bence. E, zaten kanalımız yeni. Yeni başladım daha doğrusu. Böyle yavaştan az az videolar atar. Yani ilerleyen zamanlarda size söz veriyorum ki e, uzun videolar gelecek. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni kanal yani ne kadar like geleceğini bilmiyorum açıkçası. Ne kadar atabiliyorsanız atın. Şimdiden teşekkür ederim. Bye bye, adios.